Arkadaşlar merhabalar. iki bin on altı model Peugeot üç yüz bir Allure paket. Ekran taktık. Lastik basınçları sıfırlanmıyordu. Onun için bir eksiklik vardı. Ben onu hallettim. Sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi bilindiği üzere araç ayarlarına geliyorsunuz. Burada servis kısmından ilgili parolayı giriyorsunuz. Ondan sonra model seçimi dediğimiz zaman burada R C Z, R Z C, Race, Peugeot Citroen. Burada C elli Z iki bin on altıyı seçerseniz eğer, e, buradan lastik basınç sıfırlamasını direkt yapabilirsiniz. Trim, e, T P M S kalibrasyon diye geçiyor. T P M S sıfırlansın mı dediğiniz zaman onayla demeniz zaten sensör sesini duyuyorsunuz. Sıfırlamayı yapıyor. Herhangi bir arıza kodu ya da uyarı kodu varsa. Şimdi navigasyon takıldığında bazen, e, yapmıyor diyen arkadaşlar var. Onun sebebi de model seçiminde burada mesela R C Z'ye geldiğimiz zaman Peugeot Citroen seçiliyor. Ondan sonra aracın üç yüz bir seçilmesinden dolayıdır. üç yüz bir seçersek, burada R C Z'yi seçersek tekrar o bölüme gelelim mesela. Şurayı kapatalım hepsini. Araç bilgisi dediğimiz zaman bakın ekran tamamıyla farklı oluyor. Araya, ayarlara geliyorsunuz. Kalibrasyon diyorsunuz. Yapmayacağını göreceksiniz. Siz tekrardan çıkış yapacaksınız. Kontağı kapatıyoruz. Tekrardan açıyoruz. Şimdi tekrardan orayı göstereyim size. Servisten zaten parolayı çoğunuz biliyorsunuz. üç yüz biri seçtiğimiz zaman R sayısına geliyorsunuz yine. Peugeot Citroen'i seçiyorsunuz. Buradan All değil de C elli Z'yi seçerseniz iki bin on altı modeller için özellikle benim aracım olduğu için denedim. Öyle kabul edilebilirliği öyle. Şimdi araç bilgisine geldiğimiz zaman gördüğünüz zaman parametreler bile değişiyor yani. İşlevsel durum. Kalibrasyonu buradan yapabilirsiniz. Gördünüz zaten, sesi duyuyorsunuz. Ondan sonra işte kilometreyi falan zaten burada sayaç bir, iki, üç bunları zaten buradan yapabilirsiniz. Ben internette bulamadığım için bu bilgiyi sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yaramıştır. İyi günler.